Evet, bugün dışarıdayız. Madrid'de gene güneşli ama biraz rüzgarlı bir hava var. Bugün gönüllü buluşması gerçekleştireceğiz. İspanya'nın diğer yerlerindeki gönüllü arkadaşlar Madrid'e geldi. Onlarla buluşacağız. Bakalım neler olacak. Sol'a vardım. Bugün acayip kalabalık. Geçen bir sefer gelmiştim. O kadar kalabalık değildi. Havada tam böyle yürüyüşlük güzel bir hava var. Şöyle meşhur ayı heykelini bir göstereyim. Meşhur ayı heykeli. Sol dediğimiz meydan tamamıyla burası. Burada bir abla bildiri yapıyor. Metronun çıkışını bu şekilde kristal bir kaplama yapmışlar burada. Sol metrosunun çıkışı. Burada bir konser de veriyorlar. Klasik. Bu da meşhur heykellerinden en meşhuru zaten Sol'da bulunan. Bilmem ne bir şey yazıyor burada. İspanyolca bir şeyler yazıyor. Bu bütün sokaklar bir yere gidiyor. Biri Plaza de Malezya mı? Plaza Castilla. Her yere gidiyor bu sokakların hepsi. Ara sokaklara görmüş olduğunuz. Daha demin çok güzel bir şey oldu. Ben tam böyle Türkçe konuşurken ya söyleniyordum. Ulan diyordum şu heykellerdeki şeylere biraz İngilizce yazsalardı insanlar en azından öğrenir diye. Ben öyle konuşurken bir Türk aile beni duydu. Bana baktılar şöyle bir. Böyle bir bakıştık. Ben anladım Türkçe olduklarını. Tipleri çok belli abi. Türk Türk'ü tanıyor yani. Bu şekilde tanışmış olduk. Daha demin yarım saat konuştum. Plaza Mayor'un geliş yolunu vesaire çektim ama video çekeceğimi fotoğraf çekmişim. O yüzden kayıt alamadı. Şimdi bir daha şöyle bir göstereceğim etrafı. Bu Plaza Mayor'dayım şu an. Plaza Mayor'un özelliği böyle kare bir hapsedilmiş bir alan gibi. Zemini de sayarsak 4 katlı, renk tonu turuncu gene. Zaten buralarda kiremit rengi kullanıyor. Gene bir tane heykel var bizi şaşırtmayan. Her köşede hemen hemen iki çıkış var. Bir köşede sadece bir çıkış vardı. Yaklaşık 7-8 tane çıkışı olan Plaza Mayor diye geçiyor arkadaşlar burası. Buranın özelliğinden biri birçok yeme içme yeri var. Bunlar mesela şurada bir fotoğrafçı dayı var. Fotoğraflarını çiziyor insanların, gelenlerin. Yan tarafında yeme içme yeri var. Aynı şekilde tekrar yeme içme yeri var. Bu şekilde bir alan. Rehberli gelmişler tabii, tur yapanlar da var bu şekilde. Burada da bisikletli mesela dayılar var. Gelmişler heykelin dibine. Dayının gölgesine oturmuşlar. Saatçi dayılar geldi. Tam video çekiyordum daha demin. Bilmiyorum videoda çıktı mı çıkmadı mı ondan emin değilim ama siyahi bir abi geldi. Hola my friend diyor işte. Merhaba arkadaş diyor bilmem ne. Saat uzattı böyle gümüş bir de parlıyor güneşte. Yok. Teşekkür ederim dedim. Burada da varlar yani. Saatçi dayılar gelmişler. Şimdi böyle. Şimdilik burası böyle. Daha demin Plaza de Mayor'un şuradaki çıkışından çıktım. Bu çıkışın etrafında sağlı sollu forma satan, dolap süsü satan, anahtarlık satan yerler var. 2 euro tanesi dedi, biraz pahalı geldi. Formalar var. O da yaklaşık 15 euro dedi bir tanesine. Burada da böyle bir şov var.
Yaşlı amcalar, teyzeler dans ediyorlar, yöresel.
Un plantón con mucha no debe dudar, mi estanco está abierto y
Dayı Mevlana gibi dönüyor. Bak şimdi bak bak, ayaklara bak bak. Oğlum bizdeki semazenlerle yarışamazsınız. Güzel, hoş bir ortam yaratmışlar ya. Otantik bir müzik. Bak bak şu dayı fena. Biraz zorla getirmişler gibi duruyor ama. Şimdilik buradan bu kadar. Hola, we are together with Yota today.
Hola! <laughs>
<laughs> Do you want to introduce yourself, Yota?
Okay, in English.
No, yeah, it will be better for me while I'm writing.
I can do it in Greek as well.
<laughs> Oh, yeah.
<laughs> So, hi guys, my name is Yota. I'm Greek, as you know, as I told you, and we're here exploring Madrid.
What is your first impressions on Madrid? What do you think?
Hay mucha gente, mucha gente, pero hasta ahora me encanta. Me encanta. Es una día con mucho sol y eso es. Hasta ahora.
And also, this is a special day in Seoul. There is a protest about Ukraine and Russian wars, I think. Really crowded. There are lots of people. That's why we should be more and more careful <laughs> about our things. And we are in the little streets and a kind of strange neighborhoods in Madrid. There are lots of blacks in there. As you hear, there is a party or something like that.
Let's go see.
What do you think about our tour from Plaza de España, like this?
It was enjoyable, but I'm very tired right now.
Yeah, as I see. <laughs> They are crazy. <laughs> Oh, it's really strange neighborhood for me. Again, it was the first time. You are not alone, <laughs> I think. Oh, interesting. I will come again there most probably. And what do you think about Turkey? What do you know?
I know.
I present lots of things. Yeah, you can say.
Okay, I've never been to Turkey, so I don't have the real experience.
See?
But I know that food is tasty.
See?
And I know that we also have similar food, so I know some of the flavors.
See.
And that, I don't know, I want to go, I want to travel to Turkey. So please, yeah. <laughs>
Gracias por la información.
Yeah, mucha información.
<laughs> And bye bye for now.